Canım, niye bu saatte buradasın? İyi misin?
Ben aklımı kaçıracak gibi oluyorum Muteber. Böyle düşündükçe beynim yanıyor. Ya bu Cengizhan Asalağa'nın böyle bir şey yapmaya ne kudreti yeter ne kuvveti yeter. Biri var bunun arkasında. Bu birine güveniyor ama kime güveniyor işte? Kime güveniyor bu adam? Kime güvendi ya? Ya ben kendimi koruyamıyorum Muteber. Kendimi koruyamıyorum. Ailemi nasıl koruyacağım ben?
Tamam canım.
Delireceğim artık, delireceğim. Gerçekten delireceğim ben ya. Dur, dur bırak toplama Allah aşkına ya.
Kim toplayacak? Kırılanları toplamak ikimizin işi. Hadi, hadi geç şöyle otur. Tamam. Ver. Eline bir şey oldu mu?
Yok, bir şey yok, iyiyim.
Babam ne derdi hatırlıyor musun? Güç düşman yaratır. Düşman seni güçlendirir. Ben senin hiçbir şeyden korkmadığını biliyorum.
Baban gibi mi?
Bir yanın babama çok benziyor, evet. Ama bu öfken bütün düşmanlarından daha çok zarar veriyor sana.
Ben hazmedemiyorum Muteber. Ben aslında kendime kızıyorum. Ya bu mesele yolda, arabada ya da başka birinin mekanında olsa tamam. Benim kendi kalemde oldu. Hani biz korunuyorduk. Ya demek ki benim hiç kimseye ve hiçbir şeye güvenmemem gerekiyor. Güvenecek kimse yok.
Tamam, tamam olan oldu artık. Akılcı davranacaksın. Kendine yüklenmeyi bırakacaksın. Ve o Cengizhan şerefsizinin arkasındaki gerçek düşmanı bulacaksın.
Rahmetli gibi konuştun.
Rahmetlinin son nasihatini de hatırla o zaman.
Kendinden şüphe etmedikçe hiçbir kuvvet seni yıkamaz.
Aynen öyle. Topla artık kendini. Hepimizin sana ihtiyacı var.
Peşimde bir hayalet var Ferhat.
Hayalet. Neymiş bu ilginç ismin hikayesi acaba?
Belki kendi buldu bu mahlası. Belki çevresindekiler. Ama zat-ı muhteremin lakabı bu. Düşmanımın adı Hayalet.
Benim tanımadığım tek düşmanım. Kimseye söylemek istememeni anlıyorum da benden saklamanı anlayamadım.
Hayaleti tanıyabilmek için önce Bekri'yi tanıman gerekiyor çünkü.
Ben Bekri'yi zaten tanıyorum abi.
Yok. Bu hayatta hiç kimse hiç kimseyi tam manasıyla tanıyamaz. Tanıyorum diyen de gaflet içerisindedir. Zira her beşerin içinde bir gölge vardır Ferhat. Misal sen, kim bilir hangi karanlıklar var içinde benim görmediğim.
Şuna bak ne güzel çıkmışsın.
Aa, harbiden çok iyi çıkmışız ama yüzünün diğer yarısı da çıkmasa daha iyi olacakmış abi.
Bir kere de bir şey beğen ya. Oğlum gitsene odana artık.
Çıkmayacağım ya, ne yapacağım odada tek başıma?
Uhu. Ah sen de mi buradasın? Bakın neler buldum.
Benim mi bu?
Evet, bu da senin Özgürcüğüm.
Allah Allah ya, sen şunlara bak. Bak görüyor musun, anne karnından beri tarzmış. Tabii senin için aynısını söyleyemeyeceğim ablacığım yani vasatın üstü.
Anne niye çıkardın bunları şimdi?
Evlilik yıl dönümümüz yaklaşıyor ya. Babanıza bir sürpriz düşünüyorum. O yüzden bir eskileri karıştırayım dedim.
Annem sen duygusallaştın mı biraz?
Anne şart mı yani kutlamak? Kaç sene olmuş zaten.
Aa, evlilik sizin düşündüğünüzün aksine öyle eskiyen bir şey değil. Zaman geçtikçe kıymeti artan bir müessese.
Benim sana bir karanlığım yok abi. Senin de bana karşı olmasını isterim.
Şu anda karşında oturan Bekri'yi gerçek Bekri mi sanıyorsun? Üniversite yıllarında hapse düştüm yani malum sebeplerden. Hapishanede Mustafa abi diye kıymetli bir adamla tanıştım. Mustafa abi kim biliyor musun? Muteber'in babası.
Mustafa abi bana kol kanat gerdi. Korudu, kolladı. Onun sayesinde Bekri olarak girdiğim hapisten atmaca olarak çıktım.
İşte o hapishane avlusunda evlendik babanızla. İlk orada gördüm zaten. Dedeniz seçti babanızı. Canım babacığım işte. Bütün mal varlığını bize verdi. 7 tane kamyon. O 7 kamyonla başladı babanız taşımacılığa. Ama daha böyle birkaç ay geçti geçmedi her şeyimizi kaybettik. O zaman sen karnımdaydın Devrim. Ev diye tek göz bir oda, soğuk, buzdolabı bomboş. Sen gene iyi zamanımıza denk geldin oğlum. Ama sen çok zor zamanlarımızda geldin be güzel kızım.
İz bilmem, yol bilmem. Taşımacılığa başlayayım dedim. Çok büyük kazık yedim. Bankalar elimde ne var ne yoksa aldı bütün kamyonlarımı. Tek dingilli bir kamyon kaldı elimde. İşte o zaman gözümü kararttım. O kamyonla İran'dan altın kaçırmaya başladım. Bu hırsım ve o kamyon sayesinde şu anda gördüğün taşıma filosunu kurdum.
İşte öyle. El ele verdik, çalıştık, didindik, geldik bugünlere sonunda.
Kocanı dedem seçtiyse sen aşık olmadın yani babama.
Babanla bizim aramızda aşktan daha büyük, daha kıymetli şeyler var oğlum.
Aşktan büyük ne olabilir ki?
Güven, sadakat.
Sen babama güveniyorsun yani. Senin güvenini sarsacak bir şey yaparsa ne olur?
O zaman kurduğumuz bütün bu dünyanın yıkılacağını bilir. Ailesini düşünür baban. Benim güvenimi sarsacak herhangi bir duruma sokmaz kendini. Merak etme.
Gel ya öpeceğim.
Ya Özgür.
Annem gel. Bak görüyor musun meğerse o güçlü heybetli kadının altında duygusal tatlış bir anne varmış ya.
Zevzekleşme. Ay zevzekleşme. Ay.
Biliyordum.
Bu dünyada güç için, güçlü kalmak için pek çok yanlış yaptım. Ama en büyük hatam şu oldu. Kendi ellerimle kendi düşmanımı yarattım.
Hayalet.
Bundan 4 sene önce masum birinin günahına girdim. O da benden intikam almak için altın yüklü bir kamyonumu çaldı. Benim paramla benim düşmanım oldu. Sonra hayalet olup peşime düştü.
Bu yüzden mi görülmez duyulmaz oldu?
Yıllardır beni yıkmaya çalışıyor. Başıma gelenlerin, başımıza gelenlerin hepsi bu sebepten.
Ferhat, sana bütün bunları neden anlattım biliyor musun? Çünkü sana bugüne kadarki en zor görevini vereceğim.
Buyur abi.
Benim için görünmezi görebilir misin? Duyulmazı duyabilir misin? Ferhat, bana hayaleti bulabilir misin?
Bunun için her şeyi yaparım abi. Hiç şüphen olmasın.
Hiç şüphem yok. Bu akşamlık bu kadar kafi. Görüşürüz aslanım.
Görüşürüz abi.